Türk Paktı, İslam Paktı ve Doğu Avrupa Paktı'nın merkezinde bir Türkiye devleti geliyor. Bild bunu hesaplamış. elli altı devlet Türkiye'ye bağlanacak. Cumhurbaşkanı dedi ki bir an önce temizliği yap lütfen. Referandum tek sebeple yapıldı. AK Parti'nin iktidarını almak. Evet. Devlet bütün siyasetin iktidarını aldı, külliyeye, devlete getirdi. E, P K K bir terör örgütüdür. D H K P C bir terör örgütüdür. Bugün her partinin içerisinde bunlara bulaşmış, bunlarla direkt iltisaklı insanlar var.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Araştırmacı, yazar, uzman psikolog Kazım Yurdakul bizlerle birlikte. Kut kitabının yazarı aynı zamanda, biliyorsunuz ki az sonra bahsedeceğiz. Yeni kitap yolda, onun da müjdesini verelim. Kazım Hocam hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi e, hocam şöyle bir durum var. Son günlerde daha önceki programlarımızda da çok konuştuk aslında biz. E, şimdi seçimler döneminde tekrar gündeme geldi. E, şunu söyleyeyim. Bir Türk Birliği yolda mı? Yani Bild de yazdı bunu, biliyorsunuz ki Alman gazetesi çok önemli bir gazete.
Evet.
Siz daha önce konuşmuştunuz aslında ama Bild yazınca mı gündem oluyor bilmiyorum.
<laughs> Değil mi?
Nedir hocam Türk Birliği olayı?
Ee, maalesef, maalesef öyle. Yani hep söylediğimiz şey var ya, e, Türkiye'de de hakim olan, e, ulusal, sözde ulusal medya olarak boy gösteren NATO medyası e, insanları esir almış durumda. Dolayısıyla onun dışında ondan farklı bir şey söylediğinizde e, tuhaf değerlendiriliyor ama aynı şeyi onlar söylediğinde gündem olmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz tabii e, bütün bu şeyi Türk Devletler Birliği ile ilgili resmi çalışmalar, bunun biraz gündeme gelmesinden çok önce bahsetmeye başladık. Çünkü e, hem o çalışmaları izliyorduk hem öncesinde, yani e, bundan yüz yıl önce e, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ilk temellerini attığı konuyu, hatta bununla ilgili söylemleri bakın bugünlerde ortalıkta dolaşıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayalimdir Türk Birliği, bu bir gün kurulacak, siz hepiniz göreceksiniz gibi ifadeler.
Evet.
Bunları biz yıllardır anlatıyorduk. Sen de bunun en iyi tanıklarından bir tanesisin.
Evet.
E, yıllardır şunu söylüyorduk. E, hatta iki bin on birden bu yana e, demiştim ki e, Türk Paktı, İslam Paktı ve Doğu Avrupa Paktı'nın merkezinde bir Türkiye devleti geliyor.
Hı hı.
E, tabii burada ben e, biraz e, eksik tahmin etmişim. Çünkü Doğu Avrupa Paktı dediğimiz yapı da, yani Balkanlardan Macaristan'a kadar ve Rusya dahil tüm Ortodoks devletleri kapsayan yapı da Türk Devletler Birliği'ne dahil oluyormuş. Biz bunu sonra tabii bundan birkaç sene önce öğrenmeye başladık.
Hı hı.
E, ve dolayısıyla şunu anlattık. yirmi altı devlet Türk Devletler Birliği bünyesinde toplanacak. Bunun içerisinde Rusya, Ermenistan, Gürcistan, Yunanistan, Bulgaristan, e, Kosova, Sırbistan, e, ondan sonra e, Karadağ, e, Bosna, Arnavutluk, e, Macaristan'a kadar var demiştik.
Yani Rusya'nın da olması ilginç geldi bana şimdi baktığım zaman.
Şimdi aslında ilginç gelmez. Bak şimdi onunla ilgili de değineceğim özellikle çok önemli noktalara.
Hı hı.
E, Bunlar bir araya gelecek. E, Bu arada da İslam İşbirliği üzerinden de e, yine Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi yedide bahsettiği, hani birileri hilafeti kaldırdı diyor ya, Mustafa Kemal Atatürk hilafeti sadece meclis uhdesine geri çekti.
Hı hı.
Yani halife atamayı erteleyerek aslında kraliçenin tabiri caizse halifeye çökmesini engelledi.
Hı hı.
bin dokuz yüz yirmi yediye kadar da e, Libya'daki o kontrollü dağılmayı organize ederken e, tanışmış olduğu Senusi'yi halife yapmak istedi. Fakat bu bir türlü mümkün olmadı. bin dokuz yüz yirmi yedide şu açıklamayı yaptı. E, hilafet yeniden elbet tesis edilecek. E, bugün Müslüman devletler çok zayıf ve azlar. Üç tane Müslüman devlet var. Bakın bu ifadenin altını çiziyorum.
Hı hı.
E, Türkiye, e, İran ve Afganistan. Ama günü gelecek otuz kırk elli olacaklar. Fakat eskisi gibi babadan oğula değil. Burada tırnak içinde söylüyorum, Araboğlu Ebu Suuda ve onun kurduğu Beşik Ulemalığı sistemine gönderme yapıyor.
Hı.
E, aşağıdan yukarı bir temsil sistemiyle hilafet tekrar tesis edilecek. Burada aslında hilafetle kastedilen, yani kelime yanlış kullanılıyor, imamet e, tesis edilecek. Yani aşağıdan yukarı e, tüzel olma zorunluluğu gelmiş cemaatlerin oluşturduğu özerk diyanet, e, bütün Müslüman devletlerdeki diyanetlerin oluşturduğu bir fetva kurulu üzerinden de dolayısıyla İslam devletleri e, Türkiye'ye bağlanmış olacak. Bir diğer yandan da Türk Devletler Birliği'nin çıkaracağı dijital para rezerv para olacağı için İslam ülkeleri de o parayı kullanacak. Dolayısıyla işte Bild bunu hesaplamış. elli altı devlet Türkiye'ye bağlanacak.
elli altı devlet Türkiye'ye bağlanacak. Bir de Türkiye'de kendi parasını çıkaracak.
Tabii. Tabii tabii bunun hazırlıkları yapıldı, duyuruları yapıldı biliyorsunuz.
Dijital parasını. Bu Türk Birliği. Hı hı. Daha önceden yayınlarda söylemiştiniz zaten siz.
E, bütün savaş, savaşın ana e, çizgisi bunun üzerine zaten. Yani e, yukarıdan aşağı e, karşılıksız dolar basıp o doların işlediği faizci bankacılık sistemi üzerinden e, karşılıksız e, bir kağıt parçasıyla dünyayı yöneten birkaç tane aile yerine e, şimdi çıkacak olan dijital parayla önce belki Çin'in dijital parası öne çıkacaktır. Hı hı. Ama daha sonra Türk Devletler Birliği resmi olarak tamamlandığında, ki bizde de anayasanın yapılmasına bağlıdır bu. E, tamamlandığında Türk Devletler Birliği'nin parası rezerv para olacak. O paranın Merkez Bankası yüksek ihtimalle Asya Yatırım Bankası olacak. Asya Yatırım Bankası'na şu anda yüz on ülke e, üye ve ortak. E, yani her ülke altını karşılığında bir pay sahibi o bankada. Dolayısıyla bakın ne oluyor? Dünya beşten büyüktür gerçekleşiyor. yüz on devlet birlikte dünyayı yönetecekler. Tabii oyları da kendi güçlerine göre e, olacak.
Hı hı.
Şimdi bunu biz anlatıyorduk. Evvelki hafta Bild, Alman Bild gazetesi eğer Erdoğan kazanırsa elli altı devlet Türkiye'ye bağlanacak dedi.
Bild yazdı, evet.
Şimdi maalesef yirminci yüzyıl, yani yalancı yüzyıl dediğim yüzyılın o NATO medyasının ve onların hakim olduğu öğretim sisteminin e, aynen yine Mustafa Kemal Atatürk şöyle ifade ediyor. Bir gaflet perdesi örttüler diyor.
Hı hı.
Ama bir gün göreceksin sen, o gaflet perdesi kalkacak, sen hakikat nerede göreceksin e, ifadesini kullanıyor.
Rahmetli Erbakan Hoca da vefatından önceki son Atatürk'ü andığı on Kasım konuşmasında yine benzer ifadeleri kullanıyor. Sonunda da diyor ki yiğit düştüğü yerden kalkacak, elbet yeniden dünya medeniyetini yönetecek. Bunları şunun için söyledim. Maalesef işte bu bahsettiğimiz beş tane işte Birleşmiş Milletler'le ilgili, bir de onun gizlisi vardır altıncı Almanya.
Evet.
Onların birlikte yönettiği dünya iki yüz yıldır başka bir yöne doğru seyretti ve o yalancı yüzyılın yalancı medyası ve onun ürettiği her şey insanlara en de özellikle karşılarındaki temel güç Türkiye Devleti olduğu için Türk'ü, Türk Devleti'ni küçümseyen, aslında tarihi bağlamından kopartan, işte efendim göçmen savaşçı millet diye uyduran, hmm. ismi bile medeni olanlar anlamına gelen Türk'ü, dünyada bütün medeniyeti inşa etmiş Türk'ü e, bu pozisyona sokan ve karşılığında da bunu böyle anlayıp e, bir özgüvensizlik içerisine bürünen e, topluma bunu anlattığımız zaman biraz zor e, karşılıyor. Mesela demin tabii ki duyulacak.
Artık Türk'ün sesi duyulacak ama yani.
Duyuluyor zaten. Yani e, biz maalesef sadece merkezde, henüz merkezde işte e, temizliği yapamadığımız için aynı medya, aynı kurumlar duruyor.
Hı hı.
O yüzden e, sadece e, Türkiye insanının haberi yok şeyden, e, bu olan bitenden. Yani dünyanın hepsi bundan haberdar. Demin Rusya dedin. Buradan örnek verelim.
Evet, Rusya, evet.
Biz şimdi Rusya ile ilgili ta iki bin on dörtte yazmışım. Ee, e, Rusya ile Türkiye anlaştı. İşte Allas giyiver Halep'i diye bir orada ironi yapmışım.
Hı hı.
Ee, ve ta iki bin on ikide yine demişim ki İran ve Rusya'nın Türkiye'den başka müttefikinin olma şansı yok. Ee, Türkiye ile sonra o uçak düştüğünde tabii ortaya değil. Çünkü bu bir devlet e, organizasyonu. E, e, dönüp e, demişim ki e, Rusya ile Türkiye küsmedi hiçbir zaman.
Hı hı.
Nitekim ilk barış, sözde barıştıkları toplantıda on iki tane stratejik anlaşma imzalamışlar. Küsen iki devlet daha barışırken on iki stratejik anlaşma imzalar mı?
Tabii ki olmaz.
Veya referandumun ardından Çin'le iki yüz tane stratejik anlaşma imzalanmış. Bu ne demek? Bu iki devletin yüz yıl kaderini birleştirmesi anlamına gelir. Ama daha önemlisi Rusya ile ilgili hep şunu söylemişim. Rusya bizim artık kolcumuzdur. Bakın şimdi o yirminci yalancı yüzyılın bakış açısıyla Rusya büyük devlet, dev devlet, Türkiye küçücük falan gibi bakıyor insanlar.
Hı hı. Hı hı.
E, dedim ki Rusya bizim kolcumuzdur. Rusya bizim her yere girişimizi kolaylaştıracaktır. Bizim yapacağımız ameliyatları kolaylaştıracaktır. Nitekim Libya'da Rus paralı askerleri Wagner vardı. Nerede şimdi? Yok. Bizi oraya çektikten sonra yok oldu.
Kayboldular.
Kuzey Suriye. Bizi oraya çekti. Rusya, biz biliyorsunuz orada Amerikan üslerini vururken, oraya operasyon yaparken Rusya tek asker, tek mermi bırakmadı, kenara çekildi.
Evet.
Daha önemlisi, herkes Kazakistan'a Rusya müdahale ederken ben dedim ki ya biraz yavaş olun, öyle hızlı karar vermeyin. Türkiye Kazakistan'da ameliyat yapıyor. Bakın bu cümlemi Le Figaro ertesi gün manşet yaptı. Türkiye Kazakistan'da ameliyat yapıyor diye.
E, ardından e, işte Rusya giriyor hocam peki dediler. Dedim ki Türkiye tarih verir, o tarihte Rusya çıkar. Türkiye yirmi üç Mart'ta e, oradan çıkacaksın dedi Rusya'ya. Rusya yirmi bir Mart'ta bir tane asker bir tane mermi bırakmadı şeyde, e, Kazakistan'da.
Hı hı.
İnsanlar bunları izlemiyor. Maalesef körlemesine, ezbere bir iç politik kavgaya e, sıkışmış, e, sosyal medyanın içine sıkışmış ve sosyal medyada da kendi izlediği taraflar ne anlatıyorsa hakikat ondan ibaret zanneden bir algıyla, yani etrafa dönüp diğer medyalara bakayım, bunun arka planını araştırayım, gideyim kaynağından, referansından araştırayım konuyu.
Evet.
Maalesef yok böyle bir şey.
Yok böyle şey, evet.
O yüzden de o medyalar anlatana kadar biz kenarda böyle deli adam bir şeyler söylüyor e, oluyoruz.
Ama o sonrasında oradan gidiyor.
İnşallah şu seçimden sonra, bu seçimden sonra Türkiye'de e, onu da e, bence seçmen Cumhurbaşkanı'na arz etmiş oldu. Cumhurbaşkanı dedi ki bir an önce temizliği yap lütfen. Bakın Rize
Onu soracağım hocam. Hep söylediğiniz şey var sizin daha önceki programlarda da evet. Kazım Yurdakul'u takip edenler bilir. Yani e, iki bin yirmi üçte bir temizlik gelecek, bir temizlik gelecek diyordu Kazım Hoca. Onu soruyor herkes. E, şimdi ne bu temizliğin e, açılımını özetler misiniz?
şu yani bakın şimdi ben bu seçim sürecinde daha başlarken dedim ki meclis tarafıyla ilgili benim ağzımdan hiçbir şey duymayacaksınız.
Hı hı.
Çünkü ha AK Parti ha C H P hiçbirinin birbirinden farkı yok.
Hı hı.
Neden yok? Çünkü bunlar uzaydan gelmiyor ki. Bunlar bizim süzmemiz. Yani bizim toplumsal olarak arızalarımız neyse o arızalar bütün partilerde var.
Hı hı.
Yolsuzluk, hırsızlık, cehalet bunların hepsi her partide var. Her kurumda var. O yüzden zaten hep biz yıllardır diyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanı yalnız başına bir mücadele veriyor. Ee, ve herkes de bilir ben hiçbir zaman AK Partili olmadım. Hiçbir zaman da AK Parti üzerinden yorum yapmadım. AK Parti'nin lehine hatta aleyhine çok yorumlarım oldu.
Hı hı.
E, hatta referandumla ilgili herhalde Türkiye'de bunu ilk söyleyenim ki AK Parti'nin e, tepe noktasındaki insanlara bile bunu ben söyledim ve onlar aa evet ya dediler. Neydi o? Referandum tek sebeple yapıldı. AK Parti'nin iktidarını almak.
Hı hı. Evet.
Devlet bütün siyasetin iktidarını aldı, külliyeye, devlete getirdi. Bakın bunu da çeşitli biçimlerde Sayın Cumhurbaşkanı dile getirdi. En son artık bu seçimden iki üç ay önce dedi ki hem de kendi bakanının bir dosyaları konuşulurken dedi ki biz haramı helali biliriz, haramı siyasilere bıraktık. Bakın çok net ifade değil mi?
Evet.
E, o yüzden e, dedi ki bakın Cumhurbaşkanı'nı ayrı görün. Nasıl ki Cumhuriyet Halk Partisi tek parti olduğu dönemde ülkenin merkez partisiydi.
Hı hı.
Ülkedeki beş yüz yıldır oluşmuş vesayet odaklarının oluşturduğu bir yapıydı. Bunun içerisine biz e, Milli Mustafa Kemal Atatürk'le sızdık, onun ekibiyle. Aynı şekilde Türkiye'de kurulan Anavatan Partisi, Demokrat Parti, bunlar nedir? Merkez partidir.
Evet.
E, Türkiye'deki güç odaklarının bunların içinde olmama ihtimali olabilir mi? Öyle olsa e, işte elli dörde kadar e, Adnan Menderes'in, işte seksen dokuza kadar Özal'ın, iki bin dokuza kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın e, E, bazı konularda takiyevari davranışlarının olması zaten nasıl açıklanır değil mi?
Tabii ki hayır. Evet.
Yani tamamen milli bir parti kurmuş olsak biz niye takiye yapalım zaten? Dümdüz yürürüz değil mi?
Aynen öyle.
E, nitekim bunların hepsi artık ortaya net olarak çıkıyor. Bu noktada işte evet bu noktada her tür temizlik, yani yolsuzluk, siyasi yolsuzluk, hırsızlık, e, teröre bulaşmışlık.
Temizlikten kasıt siyasi mi yani?
E işte terör dediğimiz zaman insanlar unutmasın, FETÖ de bir terör örgütüdür.
Hı hı.
E, P K K bir terör örgütüdür. D H K P C bir terör örgütüdür. Bugün her partinin içerisinde bunlara bulaşmış, bunlarla direkt iltisaklı insanlar var.
Hı hı.
Her partinin içinde. Özellikle söylüyorum. E, o yüzden kimse bura üzerinden siyaset, yani bana ben görüyorum şeylerde işte o H D P'de bu var, AK Parti'de bu var, bilmem ne falan yayınlıyorlar. E biz söylüyoruz, anlatıyoruz size işte. Yani hepsinde var diyoruz zaten. Ama şimdi düşünsenize, bir bataklığın içinde bataklığın ürettiği sineklerle beraber bataklığı temizlemeye çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, o noktada biz dedik ki Cumhurbaşkanlığı seçimi tarafında da durum nettir. Yani nasıl ki meclis tarafında ben şu partiyi seçin, bu partiyi seçin demiyorum. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde net olarak diyorum ki bir taraf vesayetin ve mandacılığın adayıdır. Bir taraf milletin ve bağımsızlığın adayıdır. Bu çok nettir. Bu tartışılmaz bile. Zaten dünyanın hiçbir yerinde kimse tartışmıyor bunu.
Evet.
Maalesef Türkiye'de ezbere o kökten gelen e, bilgiyle, yaşam tarzına dair özellikle kafayı kuma gömmüş bir anlayışla. Bakın hala ben görüyorum efendim e, seçimden sonra bak Erdoğan seçilirse e, bunlar şeriat getirecek. Ya yirmi bir senedir yuh artık, yuh artık yani.
Gelmemiş yirmi bir senedir zaten iktidarda.
Ama ama aynı şekilde biz seçilirsek bak size şöyle yapacağız diye kendi mahalle arkadaşlarını, kendi akrabalarını tehdit eden insanlar kimler? Peki ben soruyorum onlara, yirmi bir senedir Sayın Tayyip Erdoğan'ın e, Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlığında kim size ne yaptı?
Tehlikeli bir şey bu ya. Yanlış bir şey.
Daha ötesine gideyim. Bu ülkede e, çeşitli zorlukları, çeşitli problemleri kendisi de yaşamış olmasına rağmen darbeler gördü, başbakan oldular, indirildi, parti kurdu, kapatıldı, dernek kurdu, kapatıldı, kızları okula giremedi, eğitime dahil olamadı vesaire. Bunları görmüş olmasına rağmen eline taş, sopa, silah almamış tek grup var. Kimse kimseyi kandırmasın. Gerçek bu.
Evet, bir de seçim öncesi de karışacak diyorlardı.
Recep Tayyip Erdoğan ve o, o, o ekip eline taş, sopa, silah almamış hiçbir gün. Hiçbir gün. Şimdi bugün efendim evet yok hakimleri kontrol yok bilmem ne. Yani belediye başkanı iken hakimleri kontrol etme gücü mü vardı Sayın Cumhurbaşkanı'nın? Bir tane yolsuzluğu bulunamadığı için şehirden içeri attınız. Bir yolsuzluğunu bulup atsaydınız siyasi hayatı bitmişti. Doğru mu?
Evet.
Dolayısıyla şunu net olarak söylüyorum. Ben de geçen de, dün de duyurdum. Böyle acayip acayip hele depremzedeler üzerinden bu acayip yorumlar, inanılmaz şeyler bunlar.
O çok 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 kötü bir şey o. Yani o depremzedeler alın.
Kimin barbar olduğunu gösteriyor. Onlara duyurdum. Dedim ki gelin bir genel başkan burada, bir genel başkan burada. Siz bana e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir tek tane E, bu ülkeye ihanet, yolsuzluk, hırsızlık vesaire dair diktatörlük, bir tek tane belge ve bilgiye dayalı entelektüel bir ortamda ortaya koyabileceğiniz bir tek tane e, şey söyleyemeyeceksiniz. Adama çamur atıp duruyorsunuz. Bense sizin genel başkanınızla ilgili Atatürk düşmanlığından başlayıp, soydan gelen Atatürk düşmanlığından başlayıp, e, bakın ben Alevi bir sülaleden geliyorum. Aleviler Mustafa Kemal Atatürk'ü niye severler ve C H P'ye niye oy verirler? Ee, insanlar der ki ya Dersim'i yapmış olmasına rağmen niye Aleviler böyle yapar? Çünkü Dersim'de Alevilere vurmamıştır ki e, Mustafa Kemal. bin dokuz yüz otuz altıda da bin dokuz yüz otuzlarda da vurdukları kendini Alevi ve Kürt gibi gösteren, oradaki Alevilere ve Türklere baskı yapan ondan sonra e, Pakrudunilerdir. Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir sülaleden geliyor.
Evet, onu farklı günler.
Karabulut sülalesi. Soyadını niye değiştirmiş bin dokuz yüz altmışta? Öyle değil mi? Bakın gerçek. Evet. Kemal Kılıçdaroğlu geldiği ilk kongrede ilk defa İsmet İnönü'nün Burgazada'ya kaçarken ölmemek için Atatürk'ün ölüm sürecinin başladığı sırada söylediği cümleyi tesadüf müdür? Deniz Baykal'ı indirdiği ilk kongrede Erdal İnönü'nün söylemiş olması, Deniz Baykal'ı indirdiği kongrede Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemiş olması. Biz bu ülkeyi rakı masasında kurtarmadık. Kurtarmayacağız. E, dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu birebir e, soy olarak da, bakın özellikle söylüyorum, soy olarak da, çizgi olarak da, anlayış olarak da İsmet İnönü'yü temsil eder. Mustafa Kemal Atatürk'ü değil. E, Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı ise Mustafa Kemal Atatürk'ü temsil eder. Her yerde elli tane konuşma görmezler ki. Yani ha şu var işte. Yani o AK Parti'nin içerisindeki bir takım unsurlar, yandaş zannedilen, e, Cumhurbaşkanı öldürülmeye giderken e, halkla buluşturmayan ama hala yandaş zannedilen bazı televizyonlar Atatürk düşmanlığı pompalayınca zannediyorlar ki e, Sayın Cumhurbaşkanı da Atatürk düşmanı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarını bir izlesinler.
Tam burada.
Neler söylüyor Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili.
Tam burada. Medyada bir temizlik olacak mı? Onu sorayım.
Olmak zorunda zaten.
Yani siyasi değil, sadece medya ayağında.
Yani ben hep örnek olarak veriyorum. Bunu kendi kişisel benliğim açısından vermiyorum.
Bunun sağı solu yok.
Bir anlayış çizgi olarak söylüyorum.
Yani.
Ben şimdi ulusal medyada yoksam bir tuhaflık yok mu sence? Yok mu yani?
Evet.
Allah aşkına söyle bana.
Evet, evet.
Yani ben bunu tekrar söylüyorum. Kendi benliğim açısından söylemiyorum.
Sadece bazı kanallarda yer veriliyor size de yani. Ee, bir, birkaç o da
Bir kanal, yani ulusal kanal olarak bir kanal, yani büyük kanallar anlamında.
evet.
Yoksa evet var birkaç tane kanal ama büyük kanalların içerisinde yani ben Asil Kan diye bir kitap çıkarmışım. Sansasyonel. Özellikle beklemişim ikinci baskısını.
O çok o, o kitabı hala bana soruyorlar hocam, bulamıyoruz diye.
Yani kült olmuş kitap. Kitap iki bin euroya satılmış kara borsada. Şimdi o ulusal televizyonların haberi mi yoktur bu kitaptan?
Bulamıyorlar hala.
Allah aşkına. Yani ben biliyorum ama bunun olmayacağını da biliyordum. Ha son dönem bazı çağrılar geldi, ben reddettim.
Hı hı hı.
Dedim ki buraya kadar bunu böyle yapmışsınız. Siz beni oraya çıkartıp kim bilir maymun etmeye mi çalışacaksınız? Sulandırmaya mı çalışacaksınız? Ne yapacaksınız? Ben size güvenemem ki yani.
Tabii bu zamana kadar çağırmıyor.
Ha, dolayısıyla şu seçim bitsin. E, halk da bu şeyi Cumhurbaşkanı'na arz etmiştir. E, Rize kırk altı yıl sonra C H P milletvekili çıkarmıştır. Bakın. Oradaki bazı kurumlar, o kurumların partiyle ilişkileri vesaire bunları ben biliyorum. Rizeli bile Sayın Cumhurbaşkanı'na demiştir ki artık temizliği yap.
Hı hı. Ben böyle okuyorum. E, dolayısıyla e, bu temizlik aynı zamanda şu da demek. E, mecliste de bunun aritmetiği oluşacak. Hani gizli olanlarla birlikte, işte babaannesinin, halasının oy vermedikleriyle birlikte, e, vekilleri kapanlarla birlikte dört yüze ulaşıp anayasayı yapacak. Türkiye'nin birinciliği, hatta dünyanın birinciliğidir bu konu. Türkiye anayasayı yaptığı takdirde bahsettiğimiz Türk Devletler Birliği kurulur. Bahsettiğimiz çok kutuplu adil dünya Çin'in de dahliyle kurulur. E, rezerv paranın dijital para olması ancak o zaman gerçekleşir. Hı hı. Cumhurbaşkanımızın söylediği e, banka kelimesinin yerine de yeni bir kelime bulalım diyor. Yeni bir sistem, yatırım ortaklığı sistem ancak o zaman geçilebilir. Diğer türlü biz tekrar doksanlara döneriz. Dünya tekrar doksanlara döner. NATO'nun zulmü altında insanlar inim inim inler.
Tam burada bir virgül koyacağız. İkinci bölüme saklıyorum diğer sorularımı. Kazım Yurdakul'la ikinci bölümde mutlaka e, takip edin. Bu arada Kut kitabından bahsedeceğim sizlere ikinci bölümde de. Şimdi hala satışta değil mi hocam Kut kitabı?
Satışta çok da güzel satılıyor. Bir roman o.
Satışta çok iyi gidiyor.
Çok farklı bir roman.
Bir de evet, Kazım Yurdakul'un Şampiyonu Yetiştirmek, üç eser bir arada. Bu da psikoloji üzerine.
Üç psikoloji kitabım orada bir prestij yayını olarak yayınlandı.
üç psikoloji.
Çok bence başucu kitabı olmalı herkesin.
Bu da çok etkili bir kitap. Bunu da tavsiye ediyoruz.
Orada girişteki Şampiyonu Yetiştirmek kitabı benim kızım on bir yaşındayken kızımla birlikte yazdığım bir kitap.
Çok güzel. Burada üç kitap var değil mi? üç eser var hocam.
Üç tane kitap var.
üç
Şampiyonu Yetiştirmek, N L P yani Nörolinguistik Programlama ve Koçluk Kültürü diye.
üç eser bir arada mutlaka e, size de tavsiye ediyoruz. Bu da satışta. Asıl asil kan geliyor ki fena geliyor. <laughs> Onu da haberini vereceğiz sizlere. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.